Atlamaz, atlamaz. Aslan oğlum. Dur. Babayı da çek, babayı. Babayı da çek. Babayı da çek. Hadi tamam, devam. Gidiyoruz, hayır, hayır. Gel, gel buraya. Tamam, gel buraya. Bak, bak, şu köpeğe bak. Gel buraya, gel. Sen o tarafa git.
Ay oğlum.
Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Son karınca ya. Maşallah. Of. Kerata bunu kestiriyor ha.
Hocam çekiyorum biraz.
Sen ne diyorsun ya? Şaka maka diyelim. Arkadaşlar bu videoda Thor'la birlikteyiz. Size Thor'u paylaşıyorum. Kilosu var, kilosu var diye diye yemeği kestik, biraz kilo verdi. Gel. Arkadaşlar selamlar, saygılar. Thor'un son halini sizlerle paylaşıyoruz. Hocam çok kilosu var, çok kilosu var diye diye diyet yaptırttınız bana Thor'a. Bir 6-7 kilo verdi.
Ay.
Tabi gezerek biraz gıdayı, proteini düşürdük, karbonhidratı düşürdük. Şu anda tam tüyde. Ama yay gibi maşallah. Enerjisini hissettiriyor. Oradan getirene kadar bize epey kestirdi. Normalde köpekleri gezdirmek sorun olmuyor ama Thor herkesin gezdiremeyeceği bir köpek.
Aymış.
Öyle 79 nedir? 79-80 santim. Benim hiç ölçmedim ama tahminim boyu 79-80 santim diye tahmin ediyorum. Yani 79 diyelim. Gel bakalım buraya. Gel, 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 gel. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. 79 ancadır. 79 80 hani 78 79 ya. Çok ölçmedim ama. Tüyde hayvan şu anda. Aa, lan benim seviyorsun değil mi? Dede gibi masajı sen. He? Seviyorsun değil mi? Pancar gel yanıma. Bu tarafa gel. Thor normalde yabancıya sert arkadaşlar. Adamcı yani öyle. Ama adam seçer. Adamına göre muamele. Thor'da. Değil mi oğlum? Adamına göre muamele. Tüyünü şu anda postu biraz çirkin. Ama tüyünü attığı zaman gel bakalım, gel. Tüyünü attığı zaman çok güzel olacak. Evet. Ne oğlum he? Yürüyelim mi oğlum biraz? Ha! Yavrusuyla bir tanıştıralım. Yavrusu yan yana geldi mi hatırlamıyorum.
Yok.
Kızıyla.
Gel.
Bunun Thor'un kızı da Fatih'te bir tane çekim yapıyor şu anda. Gezdirebilecek mi oğlum? Dur gel bu tarafa doğru gel hadi. Hadi gel. Gel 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 gidiyoruz gel. Aferin. Aferin. Aa kızı burada.
Hay maşallah.
Kızıyla yan yana gelsin bakalım. Thor ve kızı. İlk defa karşılaştık.
Kuyruklar aynı hocam.
Kuyruklar aynı.
Göğüs.
Kızıyla yan yana gelsin ilk defa.
Annesi, babası.
Oy! <laughs> Oğlum ya dikkat et. Hadi can. Ama Thor yavrunun kralını atıyor. Kendini ispatladı.
Şimdi ne?
Baksana kızına.
Gel kızım gel.
Thor'un aynı ufaklığı.
Aynen.
Gel Fatih geç. Gel bakalım. Evet. Gel bakalım gel.
Ayı. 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 Ayı.
Evet. Oğlum.
Ayı.
Thor. Yaş ilerledikçe öyle sebepsiz yere köpeklere hiç agresiflik yok.
Maşallah hocam.
Şuradan çekil. Pancar tutacaksın mı oğlum?
Diyorum.
Aslan oğluma benim. Bir sarıl bakayım Thor'a. Sarıl şöyle. He. He.
Seviyor musun?
Çocuklara çok, çocuklara bayılıyor kerata. Oğlum, eşek oğlum benim. Güzel oğlum benim. Thor'un son durumu arkadaşlar.
Maşallah.
Ben söylentilere göre bu zamana kadar anlatılanlara göre hiç köpek üretmedim, beslemedim. Analiz etmeden, araştırmadan, tecrübe sahibi olmadan hiçbir köpek damarını tutmadım. Kendi soyuma çalıştım sadece. Çünkü ben köpeklerimin en iyi analizi ben yapıyorum. Çünkü en iyi ben biliyorum onları. Tüyü de yaparsa on numara olacak. Thor.
Baba. Gidiyor.
Gel şöyle bizi, gel yanıma gel, bu tarafıma gel. Gel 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 gel. Pancan. Pancan da sağlam bir kangalcı artık. Kangalcı oldun mu oğlum? Hem pehlivan hem kangalcı. Arkadaşlar Thor'un son halini sizlerle paylaştık, paylaşıyoruz. Size verdiğiniz destekten dolayı teşekkürler. Götür o tarafa, geliyoruz peşine hadi. Şu anda biraz çirkin olmasının sebebi tüyde. Postunu tam düzmedi. Vay kerata vay. Tut Pancan, yardım et oğlum bana hadi. Hadi oğlum hadi. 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 Aslan oğlum benim. Hadi oğlum. Hadi yakışıklı oğlum benim. Aslan bak. Hadi. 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 He. He oğlum he. He. Arkadaşlar herkese Samsun Havza'dan selamlar, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun. Bir de resme Hadi. Lazca sıkı tut oğlum. Hayır, hayır olmaz. Olmaz, hayır, hayır. Hayır.
Hayır, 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 hayır. Allah Allah, bacak çıktı. Bacak çıktı.
Bırakma.
Bırakma. Bırakma. Kısa tut, kısa ta şuradan tut, şuradan. Şuradan tut. He. He. Bırakma, sana bırakacağım bak. Ona göre. He? Sen 2 sene sonra ama sen gezdireceksin, tamam mı? 2 sene sonra sen gezdireceksin. Arkadaşlar, bugün de size Thor'u paylaştık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir şey diyor musun? Söyle söyle. Hoşça kalın diyor. Duyamadık. Gel gel az dinle dinle.
Bir söyle bakayım, yakından söyle.
Hoşça kalın.
Hoş geldin.
Ne diyor kanal bir de? Söyle oğlum, gel buraya gel.
<laughs>
Tamam tamam. Arkadaşlar bugün de Thor'la birlikteydik. Biraz yorduk. O da bizi yordu, terletti. Bize verdiğiniz destekten dolayı teşekkürler. Ha.